Herkese selamlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk analiz ve değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu haftaki temel ve teknik görünümlere bir bakacağız. Biliyorsunuz bir Aralık itibariyle artık bilanço daraltması sonlandırıldı. Bununla ilgili blogumuzda da güzel bir yazı gördüm. Şimdi burada hem gecelik repo işlemleri bankacılık sistemi on üç nokta beş milyar dolar taze likidite aktardı yönünde bir haber var. Artık bunu şöyle yorumlayacağız. Evet, bilanço daraltması artık sonlandırıldı. Ancak piyasaya henüz para pompalaması gibi bir şey yok. Sadece bunu acaba bundan sonraki ikinci adımda artık piyasaya para pompalamak mı olarak yorumlayacağız. Yani bizim için artık önemli olan bu bilanço daraltmasının sonlandırılmasıydı ki bu gerçek gerçekleşti. bir Aralık itibariyle Fed artık bilanço daraltmayacak. Yani piyasadan herhangi bir para çekimi gerçekleştirmeyecek. Bu bizim için ilk olumlu haberlerden de. İkinci olumlu haberlerden bir tanesi, biliyorsunuz en büyük şirketlerden biri olan Vanguard artık Bitcoin karşıtı olmasına rağmen bir değişikliğe giderek bugünden itibaren müşterilerine Bitcoin, X R P, Solana ve diğer kripto varlıkları içeren E T F ve yatırım fonuna erişim sunmaya başlıyor. Yani artık büyük kurumsallar da olaya artık dahil oluyor. Pozitif olarak görünüyor. Bu bizim için en önemlisi, birincisi BlackRock'tı. BlackRock zaten bunu iki üç sene önce E T F'lerle dahil olmuştu. İkinci büyük varlık yöneticisi Vanguard da bu kripto piyasasına girmesi bizim için ilk olumlu sinyallerden bir tanesiydi. Dün de gelen yeni bir haberde de finans devi Charles Schwab Bitcoin ve Ethereum hizmeti sunacak. Artık gerçekten büyük kurumsallar kripto piyasasını artık kabullendi ve girmeye başlıyorlar. Bunların açıklamalarıyla da iki bin yirmi altının ilk yarısından Bitcoin ve Ethereum için spot işlem imkanı sunacağını belirttim. Tabii bu taraflarda bir değişiklikler olabilir. Şimdi böyle diyor, sallıyorum, yükselir, oradan düşer, erteler. Yani bunlar daha çok yatırımcılarını korumak için hareket ederler. Yatırımcılarından daha fazla para kazanmak için aslında bunlar yapıyor. Çünkü artık kurumsallar da gerçekten kripto piyasasının büyüklüğüne inanmaya başladılar. Bunu daha önceden başlayanlar bir adım önde oldular. Şimdi ufak ufak yeni şirketler de daha girmeye başlayacaktır. Yani Amerika'da daha birçok şirket var henüz kripto piyasasında olmayan, bulunmayan. Onlar da yavaş yavaş dahil olacağını düşünüyorum. Şimdi bir de teknik tarafa bakalım birlikte. Şimdi Bitcoin'de bizim için önemli olanlardan bir tanesi doksan dört K'ydı. doksan dört K'ları zaten defaatça söylemiştim. Şimdi artık bu alana kadar geldi ve direncin altında artık takılıyor. Biraz şurada güzel olan taraflardan bir tanesi, dirençten çok net bir red yemedi. Yani direnci zorluyor açıkçası. Yani buralarda hafif bir hareketler yapıyor. Şöyle yüzde birlik hareketlerle yani yataya bağlamış gibi gözüküyor. Şimdi bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Burada bir shortçu biriktirme de olabilir. Genellikle piyasa gideceği zaman böyle durumlarda bir dirençte böyle takılır. iki üç gün belki. Millet der ki evet kıramıyor, gidemeyecek herhalde, düşecek bu. Çünkü böyle dominasyon artar, hafif hafif altları aşağı alırlar. O esnada Bitcoin'de buradaki short birikimiyle birlikte yukarıya patlar. Yani Umarım böyle olur çünkü teknik olarak da bu mümkün gözüküyor ancak henüz hala dirençte olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Yani dirençten buradan tekrardan aşağıya gelse şaşırmamamız gerekiyor çünkü direnci geçemedi henüz. Şimdi burada kısa zaman dilimlerinde bizim için doksan bin seviyeleri ilk destek noktamız. Yani şöyle bir doksan bin beş yüz ile doksan bin yüz aralığına kadar bir geri çekilme yaşanabilir ki bu bölgelerde de oldukça fazlasıyla likidite bırakmış durumda. En azından bu likiditeleri alıp şöyle bir silkeleme gerçekleştirip tekrardan yönünü yukarıya çevirebilir. O yüzden bir doksan K'ları burada ilk destek olarak göreceğiz. doksan binler kaybedilmediği sürece Bitcoin'de aslında ben biraz daha pozitifim. Yani uzun zamandır pozitiftim. Düşüş olmasına rağmen pozitiftim. Bunların bir ayı tuzağı olduğunu sizlere zaten daha önceki videolarımda da söylemiştim. Hala öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü temel tarafın hala güçlü olduğunu düşünüyorum. Sadece bunların kripto piyasasında yatırımcıları daha fazla bezdirmek için yapılan hareketler gibi geliyor bana. doksan bin yüzlere kadar bir geri çekilme gayet normal gözüküyor. doksan bin yüzden tekrardan tepki alıp yukarıya çevirebilir. Şimdi U S D T'ye bakalım. Şimdi U S D T'de gördüğünüz gibi burada bir altı yetmiş üçlere kadar gitmişti. Bir haftalıkta altı yetmiş yedilere almadım. Şimdi buradaki fiyat hareketinden gördüğümüz kadarıyla yukarıda artık te-, yeni bir tepesini çıkarttı. Buraya geldi. Yeni bir dip yapamadı. Yeni bir dip yapamadığı için buradan bir tepki aldı ve yukarıya gitti ve yukarıda gördüğünüz gibi yeni bir tepe yapamadığı için bu sefer aşağı geldi ve yeni bir dip yaptı. Şimdi bizim için bekleyeceğimiz senaryo beş seksen birin kaybı. beş seksen bir kaybedilmez, kaybedildiği zaman bu aşağı artık beş onlara kadar gelmesini bekliyorum U S D T'de. Yani tekrardan bir yukarıya belki bacak gelebilir. O da dediğim gibi doksan K'ların düzeltmesi olur. Şöyle bir altı on altılara falan gelirse buradan ikinci e, düşen trendini başlatacağını düşünüyorum iç yapısında. O yüzden hala bizim büyük trendimizin yükseliş olduğunu unutmamak gerekiyor U S D T'de. Şu an sadece iç yapıları trade ediyoruz. Yani iç yapılarda bir yükseliş arıyoruz Bitcoin tarafında. O yüzden buradaki herhangi bir fiyat hareketini e, trade etmemek lazım. Biraz daha böyle ana bölgeleri beklemek lazım. O yüzden şu an Bitcoin'e dirençli olduğunu varsayarsak bir doksan K'lara kadar geri çekilme hemen hemen U S D'de bir altı onlara falan getirecektir. Buralardan bir red yerse bu sefer Bitcoin tarafında bir yükseliş bekleyebiliriz tekrardan. Şimdi Ethereum Bitcoin'e nazaran daha sağlam, daha güzel bir yükseliş yaşadı çünkü. Artık Ethereum'da geçmesi gereken önemli alana gelmiş bulunuyor. Bu üç bin üç yüz dolar diyebiliriz buna. üç bin iki yüz yetmiş ile üç bin iki yüz yirmi beş, üç bin iki yüz otuzlar arasında bizim bir direncimiz var günlükte. Şimdi buradan bir red yedi. Ancak dediğim gibi çok sert bir red yemiyor. Yani yediği red sonrasında çok hafif bir geri çekilme yaşıyor ki bu bizim için ilk görünen pozitiflerden bir tanesi. Çünkü burada bir shortçu da biriktiriyor olabilir dediğim gibi. Şimdi burayı artık günlükte kazanırsa Bitcoin, Ethereum için de artık bizim düşüşün sonlandığını artık tam olarak inanacağız. Çünkü Günlükte de yapısını tekrardan bullish'e çevireceği ilk kırılımı vermiş olacak. O yüzden biraz burada da e, henüz elinde pozisyon olmayanlar için bu bölgelerde long yönlü bir işlem aslında bakılmaması lazım. Bu alanlar kazanılırsa o zaman bakılması daha doğru olur. Şimdi destek olarak da üç bin yirmi ve üç bin dolar seviyeleri bizim destek alanımız. Bu bölgelere kadar bir geri çekilme yaşarsa bu bölgelerden de aynı şekilde bir tepki alıp tekrardan yukarı doğru yönlenmesini beklerim. Bir diğer altcoin'imiz X R P. X R P iki elli beş alanından red yedikten sonra aşağıya bir doksanlara kadar geldi ve bir doksandan aldığı tepkiyle tekrardan iki yirmi üçlere kadar bir yükseliş yaşadı. Ancak iki yirmi üç üzerinde bir kapanış gerçekleştiremediği için biraz geri çekildi. Ancak burada artık yeni bir dip yapmadı. Yeni bir dip yapmamış olması bizim için en pozitif olaylardan bir tanesiydi. Tekrardan yukarı çıktı. Ancak iki yirmi birlere kadar gelmeyi başardı. iki yirmi birde buranın son dip getiren bölgesiydi. O yüzden buraya geçmesi ilk önemli olanlardan bir tanesi iç yapısından. Ancak iki yirmi üç iki yirmi dört alanlarında kazanması oldukça önemli görünüyor. Bu alanları kazanırsa iki elli beşlere kadar bir yükseliş bekleyebiliriz X R P'de. Destek alanı olarak da şu an iki sıfır altılar güzel bir destek alanı. Çünkü şuradaki fiyatı güzel bir momentumla yükseltmeye başardım. Ve şurada ciddi anlamda bir likiditeyi bıraktım. Eğer Bitcoin'de doksan K'lara kadar bir geri çekilme yaşarsa X R P'de şuradaki likiditeleri alıp buradaki imbalansını da doldurup buradan tekrardan yukarı doğru hareketlenmesini beklerim. O yüzden X R P için de iki sıfır altı ve iki yirmi dört alanları yakın takip edilmesi gerekiyor. Bir diğer altcoin'imiz Sui. Sui de geçtiğimiz gün çok güzel bir şekilde yükseldi Bitcoin ve Ethereum'la birlikte. En iyi yükselenlerden bir tanesi de Sui'ydi. Şimdi Sui için güzel taraf neydi? Son artık yirmi bir Kasım dibinin likiditesini aldım. Ve likidi aldıktan sonra altta bir kapanış gerçekleştirmedi. Ve yukarı doğru hareketlendiği sonrasında artık büyük momentumlu mumu geldi. Şimdi bizim için önemli olanlardan bir tanesi bir seksen bir alanı Sui'de. bir seksen bir alanı kazanıldığı zaman artık bu iki dolarların üzerine çıkmasını beklerim. Ancak destek olarak da bir elli sekiz seviyeleri güzel bir destek alanı Sui için. bir elli sekizlere bir geri çekilme yaşarsa bu bölgeden bir tepki alıp bir seksen bire tekrardan deneyecektir. O yüzden bir elli sekiz seviyesini yakın takip etmemiz gerekiyor. Aero, Aero'da yirmi bir Kasım'ın altından yani böyle bir kapanış yaptı birkaç kere ve ondan sonra dünkü geçen günkü yükselişle bile tekrardan yukarıya patladım. Şimdi aslında ben burada biraz da biliyorsunuz daha önce bunu analiz olarak da yazdım. Power of three diyebileceğimiz işte, e, akümülasyon, manipülasyon ve dağıtım şeması olan bir formasyon var biliyorsunuz. Şimdi burada da açıkçası ben buna benzettim. Buradan eğer tekrardan içeri attığı için artık burayı manipülasyon olarak bıraktığını düşündürecek ve bir yükseliş dönemine gireceği ve dağıtım şemasının başlayacağı öngörülüyor aslında. Yani burada, e, formasyonun amacı bu. Bu bölge akümülasyon, aşağıda bir manipülasyon var. Ondan sonra dağıtım. Dağıtımda akümülasyon döneminin iki katı kadar olur. Yani yaklaşık şuralara gelir. Ben hemen hemen seksen yedilere gelir. Şimdi burada altmış bir bölgesini, altmış iki bölgesini kazandıktan sonra buraya bir retest vermedi. Buraya bir retest verirse bu bölgelerden bir tepki alıp yukarı doğru tekrar hareketlenecektir. Ama bizim için önemli olanlardan bir tanesi de yetmiş beş bölgesi. yetmiş beş bölgesi de yatayda önemli bir direncimiz.
yetmiş beş bölgesine buraya retestinde gelmezse ve yetmiş beş bölgesi kazanırsa bu bölgeyi artık destek olarak edinebilir ve yetmiş beş bölgesinden değerlendirilebilir. Onun dışında altmış iki bölgesi de güzel bir alım bölgesi olarak görünüyor Aero'da. Solana da çok güzel yükseldi son günlerde yani. Çünkü artık E T F taraflarında ciddi bir alım var. Şimdi Solana da bizim için direnç bölgesine geldi. Bir yüz kırk beş dolar seviyesine artık iğne attı ve buradan bir ufak red yedi. Şimdi burada da bir yüz otuz yedi yüz otuz sekiz dolar destek bölgesi oldukça güzel bir bölge. Eğer aynı şekilde dediğim gibi Bitcoin tarafında bir geri çekilme yaşarsa Solana'da bir yüz otuz yedi yüz otuz sekizlere kadar geri çekilme yaşayacaktır. Ve bu bölgeden tekrardan tepki alıp dönmesini beklerim. Yani daha artık aşağılara gelmesini beklemiyorum açıkçası ki. Yani zaten bu piyasada daha da aşağıları veriyorsa artık, e, biraz daha dönmesi zorlaşıyor aslında. Çünkü giderken kolay kolay insanları içeriye almıyorlar. Yani longlattırmıyorlar. İşte retest bekliyorsun, gelmiyor. O şekilde yükselip gidebiliyor. O yüzden bir yüz otuz sekiz dolarlara gelirse bu bölgelerden bir destek alacağını düşünüyorum. Bir diğer altcoin'imiz Monad. Monad da artık düşüş tarafını bitirdiğini düşünüyoruz. Çünkü ciddi anlamda bir hacimlenme söz konusu. Burada bizim bir düşen trendimiz vardı ve bu trendi kazandı ve trendin etrafında şu an takılıyor. Bir sıfır yirmi altı seviyeleri güzel bir destek alanı, sıfır yirmi altılara kadar bir geri çekilme yaşarsa aynı şekilde Monad'da bir tepki alacağını düşünüyorum ve tekrardan bir otuz sekizlere kadar yükselecektir. Eğer gelmeden otuz sekiz bölgesine giderse ve burayı destek edilirse artık ellilere kadar ikinci bir yükseliş bacağını bırakacağını düşünüyorum. O yüzden Monad'ı da yakından takip etmemiz gerekiyor. Bir diğer dikkatimi çekenlerden biri de Z K. Z K'da aynı şekilde bir Kasım itibariyle bir düşüş yaşadı ve burada bir iki gün akümülasyon yaşadıktan sonra artık dünkü, bir gün önceki yükselişte güzel bir mum bıraktı ve buranın tekrardan retestini yaptı ve yukarı tekrardan hareketlendi. Şimdi buradaki ikinci yükselişinde gördüğünüz gibi burada bir kapanış gerçekleştiremedim. Şimdi bu alanı kazanırsa eğer otuz sekiz yirmileri burayı artık destek olarak edinecektir ve otuz sekiz yirmiden yukarı doğru hareketlenmesini beklerim. otuz sekiz yirmiyi geçtiği sürece kırk dörtlere kadar bir yükseliş yaşayabilir. Ancak bir otuz dörtlere geri retest yaparsa otuz dört bölgesinden de bir tepki almasını beklerim ve yukarı doğru hareketleneceğini düşünebiliriz. Bir diğer altcoin'imiz X P L. X P L'de gördüğünüz gibi yirmi bir Kasım mı yirmi dört Kasım dibinin likiditesini aldım ve burada artık yeni bir dip yapmadım. Yeni bir dip yapmadıktan sonra yukarı doğru hareketlenip direnç alanına değdim, temasını gerçekleştirdim. Şimdi bu direnç alanı yirmi birleri kazanırsa artık bir yirmi üçlere kadar yükselecektir. Ancak yirmi üçü de kazanacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Şimdi burada bir yeni bir dip yapmıştı. Yukarı doğru tekrardan pullback verdi. Tekrardan aşağı geldim. Ancak burada yeni bir dip yapmayıp yukarı doğru hareketlendi. Şimdi o yüzden bu bölgeyi kazanırsa artık buraya, yani şu bölgeye yirmi, yirmi ikileri kazandıktan sonra yukarıya sert bir şekilde gidecektir. Yani burayı kazanacağını düşünüyorum. Buradan sonra bir yirmi yedilere kadar yükseliş bekleyebiliriz, e, X P L tarafından.
Destek olarak da on sekiz otuzlar, on sekiz elliler güzel bir destek alanı X P L için. Çünkü şuradaki bu hacimli mumu çıkartan alıcı lokasyonu burası. O yüzden bir on sekiz otuzlara kadar da bir retest yaparsa aynı şekilde bu andan bir tepki vermesini bekliyorum. Dostlar, haftalık analiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumları bizzat ben cevaplıyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.